Sırrı ehadiyet, nuru tevhid içinde inkişaf eden bir duaya Cenab-ı Hak mutlaka cevap veriyor, icabet ediyor. Hadiseler, şartlar ne kadar olumsuz olursa, ne kadar aleyhimize cereyan ederse, ne kadar bize düşman olursa olsun, Allah onların olumsuzluklarını, zararlarını defediyor, düşmanlığını defediyor, bize musahhar ediyor, itaat ettiriyor, dost yapıyor. Ne demek peki bu sırrı ehadiyet, nuru tevhid içinde inkişaf etmesi? Allah'ın birliği demek tevhidde, ehadiyette. Allah birdir, bütün kainatın hakimidir, bütün kainatın ilahıdır, bütün kainatın terbiyecisidir, bütün kainattaki bütün mahlukatın dizginini tutan O'dur. Yaprak onun emriyle, izniyle, iradesiyle düşer. Karınca onun meşiyetiyle adım atar. Kelebek onun müsaadesiyle kanat çırpar. Bir hücre onun izni iradesi olmaksızın bir vazife yapamadığı gibi semavattaki devasa kütleler, galaksiler, gezegenler, güneşler, aylar bir an bile kendisine tayin edilen istikametten, mihverden dışarı adım atamaz. Allah birdir. Allah bütün kainatın sultanıdır, padişahıdır. Bu bir. Bir de Allah'ın birliği her hücrede, her atomda görülür. Biz belki atomu çok fazla rasat edip inceleyemiyoruz ama kendimize baktığımızda bunu net olarak görürüz. Bütün insanları Allah yaratmıştır. Bütün insanların kalbini Allah çalıştırıyor. Bütün insanların kanını Allah temizliyor. Bütün insanların beynine oksijeni Allah gönderiyor. Gözler Allah'ın yaratmasıyla görüyor, kulaklar Allah'ın işitmesiyle duyuyor. Evet, ama bu mana her insanda ayrı tecelli ediyor.
Bakın, herkeste göz var ama benim gözüm farklı. Herkeste gözün olması bütün gözleri yaratan Allah'ın bir olduğuna, bendeki gözün farklı olması Allah'ın ehadiyetine, birincisi vahdetine, ikincisi ehadiyetine şehadet eder. Herkeste ses var, bütün insanlarda benim sesim bana özel. Allah herkese ses vermiş, bütün insanlara ses vermiş, vahidiyetiyle, her insana ayrı ses vermiş ehadiyetiyle. Bunu dersimize tatbik ettiğimizde Yunus Aleyhisselam dedi ki, düşündü ki, peygamber zaten imanın arşında, Allah her şeyi terbiye edendir. Ateşi yakmak özelliği yoktur. Allah ateşle yakar. Evet, ateş yakamaz. Allah ateşle yakar. Allah ateşe yakma özelliğiyle terbiye etmiştir. Ama ateş yakamaz, Allah ateşle yakar. Yani dolayısıyla ölüm öldüremez, hastalık öldüremez, kanser öldüremez. Allah kanserle, hastalıkla, virüsle öldürür. Örnekleri çoğaltabiliriz. Cenab-ı Hak her şeyi terbiye edendir. Yani makineyi kurmuş, kainatı yaratmış, haşa bir köşesine çekilmiş, hadiseler cereyan ediyor, o da karışmıyor. Hiçbir şeyin de farkında değil. Bazen de meseleler onun elinden, dizgininden çıkmış, başa çıkamıyor. Öyle bir şey, öyle bir sakat düşünce yok tevhid inancında. Her şeyin, her zerrenin, her an, her saniye, artık saniyenin kaç milyonda küçük zaman birimi varsa onda da Allah hakimdir. Allah yegane hükmedicidir. Allah Rab'dır, Rabbül Alemin'dir. Bu açıdan baktığımızda balığın karnını da terbiye eden O'dur. Balık beni sıkıp öldüremez. Allah balıkla sıkıp öldürür. Beni de terbiye eden O'dur. Gecenin sahibi de O'dur. Bu azgın dağlar gibi dalgalar olan denizin sahibi de O'dur. Allah vahittir. Allah ehaddir.
Bu denizdeki bütün balıkları terbiye eden, bu denizdeki bütün balıkların karınlarını terbiye eden, midelerini terbiye eden, aza ve cihazatını terbiye eden Allah'tır. Benim içinde bulunduğum bu büyük balığın karnını da terbiye eden Allah'tır. Bir başka açıdan her şeyi Allah görüyor. Güneşi, yıldızları, galaksileri, gezegenleri, insanları, insanların kalbinden geçenleri, insanların amellerini, fiillerini, her şeyi görüyor. Beni de görüyor. Bu ehadiyet. Allah her şeyi, bütün sesleri işitiyor. Hayvanların seslerini, kuşların seslerini, ağaçların rüzgarda savrulduğunda çıkardığı sesleri, depremin sesini, kalbimin fısıltılarını, şeytanın vesveselerini, her şeyi işitiyor. Benim de şu an sesimi işitiyor. İşte bu da ehadiyettir. Ya Rabbi, sen her şeyin sesini işiten Allah, şu anda sana dua ediyorum. Benim de sesimi işitiyorsun. İşte bunu Yunus Aleyhisselam'ın imanının azameti nispetinde, büyüklüğü nispetinde hissetmesi sonucu, yaşaması sonucu ve bu imanla, bu itikatla dua etmesi sonucu, yani sırrı ehadiyetin nuru tevhid içinde inkişaf ederek Allah'a iltica etmesi sonucu Allah onun duasını kabul etti. Demek ki biz de dua ederken gaflette olmayacağız. Allah bütün sesleri, bütün duaları işitiyor. Benim de şu anda sesimi işitiyor. Sana yalvarıyorum ya Rabbi dediğimde sanki Peygamberimiz Miraç'tan Allah'la görüşüyormuş gibi o halet-i ruhiye ile Cenab-ı Hakk'a iltica etmek. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğumuzun %100 farkında olmak ve bilmek. Allah koronavirüsünde hükmedicisidir, onun da hakimidir, onun da dizginini tutandır. Bütün dertlerimizin dermanları onun hazinesindedir. Bütün hastalıklarımızın şifası onun şifahanesindedir. Bütün yaralarımızın merhemi ondadır. Bütün çıkmaz sokaklar, bütün belalar, musibetler, ne kadar katmerli olsa, ne kadar düşman olsa onların dizginini tutan Allah'ın merhametini, rahmetini biz celbedersek, bu bela, bu musibet bizim lehimize döner ve onların hepsi bize itaat eder, hepsi bize dost olur.
Dolayısıyla buradan anladığımız mana, birinci mana, bu musibette bizim üzerimize düşen tövbe istiğfar ve duadır. İkincisi, dua ederken hiçbir sebebe, güce, otoriteye, paraya, pula, mala, mülke bunların hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Bunu zaten çok iyi görüyor, yaşıyoruz. İtibar etmemek, güvenmemek, sadece Allah'a güvenmek. Üçüncüsü, Allah'ın huzurunda, huzur makamında ona dua etmek, Allah'tan gaflet etmemek, aklımızda bin bir türlü şeyler dönerken Allah'a dua etmemek, şu anda Allah'ın huzurundaymış gibi Allah'a yalvarmak, dua etmek, onun vahidiyetine iman ettiğimiz gibi ehadiyetini de bütün zerrelerimizin, hücrelerimizin içine çekerek Allah'a dua etmek, yalvarmak. Bu şekilde olursa dua kıymet kazanıyor, itibar buluyor. Bu şekilde dua edilirse, insanlar Allah'a toptan teveccüh ederse, kısmı ekserisi yani insanların büyük çoğunluğu böyle yalvarırsa bu musibet gider diyor.